Sevgili seyircilerimiz, Simav Belediyesi ilçenin en büyük sorunlarının başında gelen kanalizasyona neşter vurdu. 300 günde tamamlanması planlanan 30 milyonluk projenin ihalesi gerçekleşti ve yüklenici firmaya yer teslimi yapıldı. Simav'ı kirlilikten kurtaracak 30 milyonluk projenin %50'lik kısmının İller Bankası'ndan hibe olarak karşılandığına vurgu yapan Belediye Başkanı Kasım Karahan, kalan kısmının da kredi olarak sağlandığını bildirdi. 2 Temmuz'da yüklenici firmaya yer tesliminin yapıldığını ve 300 günlük ihale sürecinin başladığını ifade eden Başkan Karahan, sıkıntılı geçecek bu süreçte vatandaşlardan anlayış beklediklerini söyledi. Simav'ın en büyük sorunlarının başında gelen kanalizasyon, içme suyu ve arıtma tesisiyle ilgili çalışmaların göreve geldikleri 2009 Nisan ayından bu yana sürdüğüne vurgu yapan Başkan Karahan, kanalizasyon sorununun çözümünün ardından içme suyu ve arıtmaya da neşter vuracaklarını ve Simav gibi her geçen gün gelişip büyüyen turistik bir ilçeye yakışanı yapmanın gayreti içerisinde bulunduklarını söyledi. Kanalizasyon çalışmaları esnasında vatandaşlardan anlayış beklediklerini ifade eden Başkan Karahan, 300 gün çalışma süresince vatandaşlarımız bazı sıkıntılar çekecek. Yollar kazılacak, çamur olacak. Vereceğimiz çevre rahatsızlığından dolayı şimdiden kendilerinden özür diliyor ve anlayış bekliyorum. Ancak şu iyi bilinmelidir ki gerçekleştirdiğimiz tüm çalışmalar yaşanılabilir bir Simav ve hizmetlerin en iyisine layık Simavlar içindir şeklinde konuştu.
Altyapının düzeltilmesi ve daha sağlıklı çalışması açısından çok büyük faydaları olacak. İller Bankası'nın ve belediyenin yapmış olduğu çalışmaların bu yatırımla halka, yöreye çok büyük kazanımları olacak. Burada kesinlikle bir işbirliği var. Bu işbirliğinin altında emeği geçen herkese, özellikle başkanımıza, İller Bankası müdürlüğümüze ve çalışanlarımıza teşekkür etmek isterim. Biz de firma olarak elimizden gelen gayreti gösterip bize tanınan çok kısa süreler içerisinde bu işi bitirmeye çalışacağız. Bu arada da tabii yöre halkımızdan, ilçe insanımızdan anlayış bekliyoruz. Çünkü yaptığımız şeyler onların faydasına ve daha sağlıklı bir altyapıya kavuşmalarına yardımcı olacak. Söyleyebileceğim bunlar. Hayırlısı olsun diyorum. Başka bir şey söylemiyorum.
2009 yılında göreve geldiğimiz günden sonra ilk iş yapacağımız iş Simav'ın kanalizasyon yenileme Su şebekesi yenileme ve arıtma ile ilgili projeleri hayata geçirmek üzerine çalışmalara başlamak oldu. Ve 2009 Haziran ayında aldığımız meclis kararıyla hem içme suyumuzun yenilenmesi hem kanalizasyonun yenilenmesi için İller Bankası'na müracaat ettik. O günden bugüne hummalı bir çalışma yoğun bir tempoda gidiyor. Şu anda kanalizasyon yenileme şebekemiz ihale edildi. 2 Temmuz itibariyle yer teslimi yapıldı. İhale süreci 300 gün ve yaklaşık 30 trilyon liraya yapılacak bir iş. Bunun 15 milyon lirasını USKOK kapsamında hibe olarak alıyoruz İller Bankası'ndan. Kalan 15 milyon lirasını da kredi olarak kullanacağız. Ve 300 gün içerisinde bu iş bitecek. İhale süreci yer teslimiyle beraber başladı. İnşallah Simav'ımızın tamamının altyapısı değiştikten sonra en büyük hedefimiz içme suyu, arkasından da arıtma gelmiş olacak. Zaten kanalizasyon değişmeden arıtmanın yapılması mümkün değildi. Dolayısıyla arıtmanın da ön adım olan kanalizasyon işi önümüzdeki günlerde başlayacak. Belki halkımız bize biraz kızacak, kazacağız yolları, çamur. Yolları kazacağız, çamur içinde bırakacağız ama yapılan iş kendileri için yapılan bir iş. Altyapı düzgün olmayınca her gün 10 patlak, 20 patlak her yerde kazı yapıyoruz. Bunlardan kurtulacağız ve şehrin üst yapısını tamamen değiştirerek yaşanabilir bir kent haline getireceğiz ilçemizi. Kanalizasyon ihalemizde hayırlı olsun diyoruz ilçemize.